Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin, dertler verip dermanlar atmasın, hani kapılar bakması Yüce Mevlam Yüce Allah'ım. Bugün de arkadaşlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar süt kaynatıyorum değerli izleyicilerim. Şuradaki küçük kabımızdaki sütü arkadaşlar şunu yani. Onu normal içeceğiz. Buradakini görmüş olduğunuz gibi yoğurt mayalayacağım. Burada da arkadaşlarım bu ne olsan diye de soracak olursanız short videomda paylaşmıştım arkadaşlarım. Bu da tarhana çorbamız bizim köyümüze özgü şu şekilde güzelce bir karıştırayım. Sizlere de şöyle bir göstereyim rengini. Bunun rengi bu sıra arkadaşlarım açık yaptım sadece çünkü bunu domatesli yaptım. 2 adet arkadaşlarım içerisinde domatesi güzelce görmüş olduğunuz gibi şu şekilde güzelce doğradım. Orta boyutta. Nasıl yaptın olsan diye soran izleyicilerim olursa onlar için hemen kısaca bir anlatayım. Normal arkadaşlarım ilk önce yağla bir güzel tarhanamızı kavurdum. Onun üzerine arkadaşlarım domateslerimizi ilave ettim. Domatesler de birazcık kavurdum. Sonrasında canlar onun üzerine de suyunu ilave ettim. Suyun üzerine tuzunu, kırmızı toz biberini, isterseniz normal biber de ilave edebilirsiniz. Nanesini ilave ettim. Suyunu da koydum. Güzelce karıştırdım. 10-15 dakikadır kısık ateşte pişiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi canlar şöyle güzel sütlerimizi de yenice koydum değerli izleyicilerim. Normal içmelik sütümüzü biraz daha az pişireceğim. Yoğurt mayalamak sütümüzü biraz daha fazla pişireceğim arkadaşlar. Niye olsan yoğurt mayalamak fazla pişiriyorsun diye de soracak olursanız biliyorsunuz arkadaşlarım kış ayına daha yeni yeni giriyoruz. Şu anda daha hala inekler yeşil yem yemeye, sılaş, ot, küspe yemeye devam ediyorlar yani. O yüzden sütünü biraz daha fazla kaynatırsanız daha iyi olur. İçerisindeki buharı daha iyi gitmiş olur canlarım benim. Yarın inşallah ablam gelecek, bilmiyorum yani halam konuşlardı herhalde gelecek yani Isparta'dan. Şöyle güzelce yoğurdumuz falan bir mayalayayım dedim. Yoğurdumuz falan arkadaşlarım evimize bitmiş. Şöyle canlar bunlar için de bir arkadaşlarım ben şuradan hemen kepçe çıkarayım. Sizlere de bir yandan elimle çekmeye devam edeyim. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım sütümüzü? Şöyle göstereyim sizlere güzelce şöyle savurttura savurttura sütümüz piştikçe karıştıracağız inşallah. Bunu da arkadaşlarım bunun kepçesini ayrı bir kabımız içerisine koyayım da normal yemek yaptığım içerisinde olmaz çünkü. Evet. Sütlerimiz arkadaşlarım kaynamaya başlasın. Sizlere püf noktalarını da vereceğim inşallah. Bir yandan da akşam yemeği hazırlıkları yapıyorum. Bugünkü videomuzda böyle yoğurt mayalamayla alakalı olsun canlar. Evet canlarım benim şöyle görmüş olduğunuz gibi sütlerimiz de yavaş yavaş kaynamaya, fokurdamaya başladılar. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Şöyle güzelce savurtura savurtura sütümüzü köpüklendire köpürtüre güzelce sütümüzü de karıştırıyoruz. Böyle yapmamızın nedeni hem içerisindeki buharın gitmesi arkadaşlarım hem de yoğurdumuzun daha güzel mayalanabilmesi.
Şöyle üzerinde arkadaşım köpük köpük olunca gördüğünüz bir kaymağı iyi tutuyor o şekilde canlar. Şöyle güzelce gördüğünüz gibi fokurdayasıya kadar iki taşım kaynatacağız değerli izleyicilerim. Evet. Bir de şunu kaynatayım. Karıştırayım yani, kaynatayım diyorum. Ocak kaynatıyor zaten. Ben kaynatmayan ki. Heh. Şöyle. Bunu da güzelce şöyle karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlarım tamamen kaynadıktan sonra güzelce bunların ikisini de dinlenmeye bırakacağım. Bunu arkadaşlarım akşam içeri söylediğim gibi bunu da arkadaşlar yoğurt mayalayacağım. Bizim evde gerçekten bayağı taze yoğurt gidiyor. O yüzden şöyle yoğurt mayalıyorum yine. Burada 2 litre sütümüz var. Şurada da 1 litre. Güzelce karıştıralım. Şu yemeğimizi arkadaşlarım arada bir karıştırayım da bu da burada yanmasın. Tarhana çorbamız. Bizim köyümüze özgü domatesli, biberli. Şöyle görüyor musunuz domatesleri? Arkadaşlarım içerisinde. Böyle karıştırayım, içerisine geri girsin. Evet. Şöyle güzelce kaynadı artık bu da. Şu arkadakine bir bakayım, ona göre bunu kapatacağım. Altına hemen arkadaşım şu arkadakini açayım. Bu zaten full açık. Şu arkadakini de hemencik ocaktan alacağım şimdi ben. Şöyle bu da çok güzel gerçekten. Maşallahlarınızı alırım canlar. Az sonra da yoğurdumuz mayalarız inşallah değerli izleyicilerim. Şu karıştırdığım sütüm kaynadıktan sonra, soğuduktan sonra, üzeri kaymaklı aldıktan sonra yoğurt mayalarken sizlerle birlikte görüşmek üzere inşallah. Evet canlarım benim, şöyle görmüş olduğunuz gibi sütümüzün de sıcaklığı düştü. Artık şöyle sizlere de bir göstereyim canlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde oldu değerli izleyicilerim. Sizlere de bakacağım. Şimdi sıcaklığı tam olmuş mu? Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5. Şu anda tam iyi olmuş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz burada da mayamızı hazırladım. Bu mayanın üstüne ne koydum olsam diye soracak olursanız. Şöyle bir kaşık arkadaşlarım kese yoğurt koydum. Üzerine bir çimdik tuz, bir çimdik de şeker koydum. Şöyle bunu şimdi sizlerle sulandıracağım. Ben Bismillahirrahmanirrahim. El benim elimde el Fatıma annemin Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temme bil hayır. Rabbim hayırlı kişilerle yedirmeyi nasip eylesin inşallah. Böyle güzelce karıştırıyorum arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi.
Mayamız güzelce aktifleştirelim şu şekilde. Bir çimdik şekerle tuz katmamızın nedeni de ne Oğuzhan diye de soracak olursanız, şeker arkadaşlarım tatlandırır, ekşimesini engeller yani. Tuz da katı kalmasını sağlar. O şekilde yani canlar, sizler de yapacağım şimdi değerli izleyicilerim zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce karıştırdım gördüğünüz gibi. Şöyle sütümüz falan da sıcaklığı iyi şu anda. Soğukluğu yani. Şöyle tekrardan bakıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 oldu mu arkadaşlarım elinizi yakmaya başlayacak. 1, 2, 3'te bir şey olmayacak. 4'te hafif böyle hızlama olacak. 5 olunca da yakacak yani. O şekilde olacak yoğurt mayalama şekli. Püf noktası da bu şekilde. Şöyle güzel zaten mayamızı da karıştırdım sizlerle birlikte canlar. Şimdi içerisine ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temin bil hayır. Şu kaşığımızı da atayım arkadaşlarım araya. Küçük çay kaşığıyla iş yapmam zaten. Ve biraz da üzerine ilave ediyoruz. Şöyle arkadaşlarım bunu gördüğünüz gibi sıcaklığını buna alıştırıyoruz şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü şöyle? Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde olacak işte arkadaşlar. İçerisinde kaymak falan kalmasın. Şöyle güzel içerisine karışsın canlarım. Evet, bu da artık böyle bu şekilde tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 oldu arkadaşlar. Da şöyle yapınca her tarafına maya karışmış demektir. Şöyle artık bu da tamamdır. Bu videomda gösteremeyebilirim arkadaşlarım. Belki sizlere diğer videomda gösteririm. Şimdi yoğurdumuzu ben güzelce saracağım. Şöyle üzerindeki süt batıklarını da güzelce sizlerle birlikte şu şekilde silelim. Evet. Bunu da artık arkadaşlarım dinlenmeye bırakacağım. Etrafını falan battaniyeyle örteceğim. İnşallah arkadaşlarım yarın sizlere yetiştirebilirsem yarın sabahki halini sizlere gösteririm. Evet değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi yoğurdumuz da mayalandı canlar. Sizlere de şu şekilde bir göstereyim değerli izleyicilerim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Maşallahlarınızı alırım canlar. Evet. Yoğurt mayalama videomuz da bu şekildeydi. Önceden de arkadaşlarım sizlere videosunu çekmiştim zaten. 81 ilimize, ilçemize de buradan çok çok selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Antalya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, Almanya'ya, Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun değerli can dostlarım benim. Yeni katılan izleyicilerimiz var. Onlara da buradan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki de geldiniz, beni çok mutlu ettiniz. Çok çok sağ olun, var olun. Allah'ım razı olsun hepinizden, bir kere değil bin kere canlar. Beğenileri unutmayalım, yorum yapmayı unutmayalım. Destek verin bana, Oğuzhan kardeşinize. Sizler sayesinde gün gün büyüyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Abone olduktan sonra yanındaki zil butonunu, çan butonunu tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Tüm yüklediğim videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Değerli abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, teyzelerim, dayılarım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Abone olduğunuz için, beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için. Böyle videolar gelmesi için lütfen bol bol beğenelim, paylaşalım videomuzu, kanalımızı. Twitter'da, WhatsApp durumlarında, WhatsApp'ta, Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da, yani tüm platformlarda paylaşalım arkadaşlarım. Ben desteklerinizi bekliyorum. Sizler sayesinde bir aile olduk. Sizler sayesinde bir kanal olduk. 6000 aboneye de geçtik. Allah razı olsun. Allah'ım inşallah daha çok versin. Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam. Rabbim çalışanları daha çok versin. Sizler de arkadaşlarım ne isteğiniz, ne muradınız varsa Rabbim inşallah en güzeliyle sizlere versin. Ev istiyorsanız ev versin Rabbim, kirada olan değerli izleyicilerim. Araba istiyorsanız araba versin. Tarla istiyorsanız tarla versin. Rabbim kimlerin ne güzel muratları varsa versin. Ev yaptıranlara Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam yardım etsin inşallah. O şekilde yani bugün de sizlerle birlikte yoğurt mayalama videosu çekmek istedim. Evimize de yoğurdumuz bitmişti arkadaşlar. Bugün de ablam gelecek inşallah. Bu videomu bu arada sizlere sabah sonlandırıyorum. Bugün günlerden çarşamba, hayırlı çarşambalarınız olsun inşallah. Sizler bu videomu herhalde arkadaşlarım çarşamba günü bugün izleyeceksiniz. Lütfen reklamları atlamadan izleyelim. Canlar, bana da desteklerinizi bekliyorum. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şu anda gösteremiyorum arkadaşlarım. 2-3 video sonra göstereceğim sizlere yoğurdumuzda. Başka güzel videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlar.